Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün de arkadaşlar üç tane kaşık yapıyoruz. Bir tane müşteri istedi. Şimdi şöyle geçiyorum. Hemen şuraya birinci kaşık ve ikinci kaşık. Ondan sonra son olarak da üçüncü kaşık arkadaşlar. Üçünü de koydum. Bir tanesi gitmiş. Şimdi bunlara bakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle dört tane kırmızı çıkmış, biraz turuncu gibi. Turuncu şampuan. Şöyle üç tane şampuan, ay dört tane şampuan koyuyorum. Bu sefer ikisini daha küçük koydum. Biraz, bu ikisini de biraz daha büyük koydum. Evet. Ondan sonra şöyle bakıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş tane de inci kurşun kalem oluyor. Beş tane. İnci kurşun kalem. Bir, iki, üç, dört de beş tane arkadaşlar. Ben şunları hemen koyuyorum. Şöyle. Bir dakika, ben şunu hemen değiştireyim. Sonra böyle beş. Evet arkadaşlar, şimdi bir Şimdi arkadaşlar dört tane de şöyle kalpli siyah kalp çıktı. Siyah kalp sticker oluyor. Dört tane çıkmıştı. Dört tane şimdi. Burada bir tane var. İkincisini böyle iki tane kız koyacağım. Üçüncüsünü de öyle bir şey yapacağım yani. Böyle. Sonra son olarak dört. Dördü böyle kromili bir şey mi yapsam? Ay, düştü. Dört böyle kromili. Evet. Şimdi iki tane bakıyoruz şöyle. iki tane küpe koyuyorum. Küpelerim. Burada böyle bir sürü çok tatlı kedilerim falan var. Ben şimdilik o kedileri koymayacağım. Yani başkalarını koyacağım ben şimdilik. Mesela ilk başta, ilk başta benim Şöyle şöyle bir küpem var yani. Hem bu yani incili değil ama böyle parlak hem. Şöyle şunu koyuyorum. Ondan sonra iki tane çıktı, çıktı diye ikinciyi de onun bir küçüğünü koyacağım. Yine aynı şekilde yani sadece biraz küçüğünü koyuyorum. Hemen şöyle aldım. Şöyle iki, evet, iki tane yaptım küpe. Şimdi buradan bir tane bu çıkmış. Bu şöyle mor vücut losyonu. Şöyle bir tane koyuyorum. İki tane böyle tahta çıkmış. İki tane. Şimdi tahta, yuvarlak tahta, bileklik. Şöyle bir tel bileklik koyacağım. Ve son olarak şöyle bir kutu kutum var, tahta. O da meyveli squishy oluyor. Hemen şuradan bir tane seçiyorum. Bu sefer böyle muzlu tatlı bir şey koyacağım. Muzlu bence çok tatlı ve güzel. Bunu da koydum. Ve bugünkü videomuz da bu kadar. Bye.